Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel günlerden biri, yine ben sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın yeni bölüm, yani yirmi dokuzuncu bölüm fragman iki bu akşam yayında olacak arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanı bomba gibi geliyor arkadaşlar. Aldığım bilgilere göre arkadaşlar hareketli bir fragman geliyor. Bu bilgileri sizlere aktarıyorum. Birkaç saat sonra sizler için arkadaşlar bomba gibi bir spoil bilgilerim var arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm detaylardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bizi takipte kalanlar anında haberdar olabilecek. Yalı Çapkını'nın yirmi dokuzuncu bölüm fragmanı iki bu akşam yayınlanacak arkadaşlar Star T V'de. Kaçırmayın arkadaşlar. Bizi takipte kalsanız fragmandan, spoil bilgilerinden anında haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.